Selamun aleyküm arkadaşlar. <laughs> Aslan Şampiyon TV'den selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bu defa sohbeti biraz suyun karşı tarafına doğru kaydıralım ve gerçekleri paylaşalım. Arkadaşlar önce ekrandaki başlıklara bakın. Daha bunlar gibi ne başlıklar göstereceğim ben şimdi sizlere. Flash cümlemi de biraz sonra, çok kısa süre sonra söyleyeceğim. Ne diyorlar arkadaşlar? Fener tarihi yazıyor. Tartışmasız lider, tartışmasız lider. Buraya bakın. Bununla ilgili ve burada da arkadaşlar Kanarya'ya şöyle böyle muhabbetleri yapıyorlar. Bu benim en son çektiğim arkadaşlar sohbetin hani kapağıydı, flash kapağıydı. Burada ne diyor işte görüyorsunuz. FB tartışmasız lidermiş. Hadi lan oradan, Galatasaray ligin gerçek lideridir diye ben arkadaşlar bir başlık attım. Bunu biliyorsunuz. Şimdi buraya geleceğiz ve konuya gireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere geldik buraya, girdik mevzuya. Mevzuda enteresan başlıklarımız olacak. Arkadaşlar ben şimdi bakın size diyorum ki bu Fener var ya, bu Fener. <laughs> Bu Fener şampiyon olur arkadaşlar. Şimdi nereden çıktı demeyin. Bakın benim şeyim şu, iddiam. Diyorum ki Fener bu hakemlerle, bu düzenle, bu yalayıcılarla, bu MHK'yle, bu tetikçi hakemlerle, bu federasyonla arkadaşlar, bu düzenle, bu abidik gubidik numaralarla, bu belden aşağı oynanan tezgah oyunlarıyla bu Fenerbahçe şampiyon olur. Hem de uzak ara şampiyon olur. Arkadaşlar üçkağıtçılıkla, puşluklarla kimse başa çıkamaz. Adamlar inanılmaz derecede organize olmuşlar. İşte o nedenle diyorum ki Fener bu hakemlerle, bu düzenle, bu sistemle, bu bir takım yalayıcı, yıkayıcı, adına yazar, yorumcu dediğimiz, sonradan bizim piyasanın içerisine giren, tuğla kalınlığındaki zarfları kovalayan tiplerle Fenerbahçe şampiyon olur. Adamların arkadaşlar, adamların derken adamları lafın gelişi olarak söylüyorum. Adamların yalamaktan yıkamaktan abi dilleri nasır tuttu, nasır. Bu iş nereye varacak? Arkadaşlar önce bir tespit yapalım ya. Bir tespit yapalım. Elimizi vicdanımıza koyalım. Şimdi ne diyorlar? İsterseniz önce tespiti yapmadan önce şu başlıkları ben size bir göstereyim. Ne diyor şimdi bir başlık? Bunlar değişik maçlardan sonra, değişik haftalarda bir araya getirilmiş bazı başlıklar. Rakipsiz. Kimin için diyorlar? Fener için. Rakipsiz abi. Rakibi makibi yok.
Adı Fener, işi zafer. Vay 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 vay. Adı Fener'miş abi, işi de zafermiş. Gördüğünüz üzere bir yalayıcı yıkayıcı. Kralı gelsin. Baba baba baba. Kralı gelsin abi. Nerede bu kralı? Gelsin. Herkesi yeniyorlar. Gariban Rize'yi, Samsun'u, Kasımpaşa'yı. Yeneceksin tabii abi. Şeyde konfeksiyon kupasındakileri söylemiyorum. Ha, var ya, konferans mıydı? Pardon. Konferans kupasıydı değil mi? Hani neyse biz kısaca isterseniz söylenmesi kolay olsun diye konfeksiyon kupası diyelim. Her ne kadar birileri bazı ahmak kafalılar Galatasaray'ın aldığı UEFA kupasını bunların konfeksiyon kupasıyla da yan yana getirip koyuyorsa da onların aptallıklarına sayın siz bunu. Bu nasıl bir şey ya? Düşünün, Galatasaray arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu Real Madrid'le oynamış, Süper Kupayı almış. İngiltere'nin güçlü takımlarından biri olan Arsenal'ı yenerek UEFA Kupası'nı almış. Türkiye'deki dereceleri akılları sıra küçültecekler de Galatasaray'ın oynadığı rakiplere bakılırsa gerçeği herkes görür. Hani bunlar her ne kadar inkar ederlerse de etsinler, gerçeği herkes görür ve şunu söyler. Ya bunlar da amma ahmak ya. Harbiden bunlar konfeksiyon kupasında oynuyorlar. Bunlara şimdi konfeksiyon... Ha bir de biliyorsunuz şeytan kupası vardı değil mi? Ellerindeki en son kupa şeytan kupası. Ha, onun bir öncesinde de Türkiye Kupası'nı aldılar. O da hakemler sayesinde değil mi? Kadir Çürük vardı ya, Kadir Sağlam. Çıktılar abi Galatasaray'ı resmen ya böyle bir doğrama, böyle bir puşluk olabilir mi? Ama başardılar biliyor musunuz? Ve Galatasaray'ı finalde, Türkiye Kupası'nın finalinde Fener'in karşısına çıkarmadılar. Çıkarsalardı Galatasaray'ın orada onları beşlik yapacağını biliyorlardı. Beşlik yapardı. Çünkü üçer üçer çakmıştı ligde. Düşünün, Galatasaraylı futbolcular zafer sarhoşu şampiyonluk kutlamaları yapmışlar. Yarı sarhoş, yarı <laughs> uykulu gelmişler, Fener'e 3 vurmuşlar. Dahası Fener rakip kaleye, yani Galatasaray'ın kalesine gelememişti. Ama yalama yıkama deyince bunlar da arkadaşlar hakikaten fazla miktarda var. Geçen sene bu vakitlerde çıkaracağım size, üşenmeyeceğim. Geçen sene bu vakitlerdeki başlıkları da çıkaracağım da gerek yok. Çünkü aynı yalama yıkamayı geçen sene de yapıyorlardı. Geçen sene hoş yalama yıkamayla şampiyon olamadılar ama bu sene daha organize oldular. Bu sene başka numaralar var. Organize işler başka boyutlara doğru kaydı şimdi. Şimdi biz yine başlıkları görmeye ve biraz da gülmeye, biraz da kafa bulmaya devam edelim. Ne diyor? Kralı gelsin. Tamam emmi, emrin olur, gelir kralı ya.
Ligin paşası Fener. Vay vay vay. Bir tanesi de ne diyordu bir zamanlar? Ligin ağası da abisi de agası da biziz diyordu. Jimnastik kulübünün başkanı. Hatta o başka bir şeyler daha saçmalamıştı. %99 şampiyonuz ya. Şöyle asarız böyle keseriz derken şimdi dübür korkusuna derdine düşmüş. Ben bu dübürü kurtarabilir miyim, kurtaramaz mıyım? Galatasaray maçından sonra başkanlığı adaylığımı koyayım mı koymayayım mı hesabı yapıyormuş. Koy koy. Galatasaray koydurur, merak etme. Rekor bahçe. Arkadaşlar buraya bakın. Bakın rekor bahçe. Deminden beri başlıkları görüyorsunuz değil mi? Ulan nereden de bulurlar bu kadar rezil, saçma, abidik gubidik başlıkları bulmuşlar. Rekor bahçeymiş. Devam edelim. A'da, Paşa'da Fener. Ulan A'da, Paşa'da öbürü değil miydi? Jimnastik kulübü. Devam. A'da, Paşa'da Fener. Bu da ne diyor? Başlığa bak abi. Otomatik vites. Otomatik vites. Babaya bak be. 60 otomatik vitesi gidiyor. Yalnız bu otomatik vitese siz mi atıyorsunuz? Bunu malum tetikçi hakemler mi atıyor? Hani ben diyorum ya, Fener bu hakemlerle, bu düzenle, bu yalayıcılarla kesin şampiyon olur. Evet. Abi ligin daha ilk maçı kafadan. Gaziantep maçı. Gaziantep'in iki tane penaltısı %1 milyon verilmedi. Hadi onu geçtik. Ferdi Kadıoğlu muydu o? O Kadıoğlu var ya, Gaziantep sporlu futbolcuyu arkadan nasıl haşırt? Yok abi, kırmızı kart yok. Yok. Aynısını Icardi Antep'te yapmadı mı? Antepliler öğrendiler bunu Fener'den. Dediler ki arkadan böyle haşırt yapınca, adamın hayatını bitirmeye yönelik sakatlık yapınca hakem kırmızı kart göstermiyor. Biz de Galatasaraylı Icardi'ye yapalım dediler. Fener'den aldıkları taktikle aynısını Icardi'ye yaptılar. Onlar da görmedi kırmızı kart. Bak, bak, bak. Ulan işe bak ya. Sonra hadi Antep maçı. Bu otomatik Fener diyorlar ya. Ankaragücü maçı var. Oradan Antep'ten 2 haram puan. 2 tane Ankaragücü 90. dakika penaltının ağa babası. Devam devam diyor. Yok hakem penaltı penaltı diyor. 2 puan da oradan. Ondan sonra Alanya maçı 2 haram puan da oradan. En son Kasımpaşa maçı attıkları gol öncesi adam kündeye getirmiş yere vuracak. Yalayıcı yıkayıcı bunların yorum. Ulan diyor ne gösteriyorsun diyor faulü diyor maçta şeyden golden önceki faulü diyor. Ortalığı karıştırmak istiyor bunlar diyor. 2 puan oradan 2 puan oradan abi 4 maç puan cetvelinden en az 8 haram puan toplam 24 çık 8'i 16. Ligin gerçek lideri Galatasaray diye ben boşuna mı diyorum? Ama adamlar iyi organize olmuşlar. Şimdi yine tekrarlayalım. Bu hakemlerle, abi bu düzenle, bu sistemle, bu MHK ile, bu TFF ile, bu yalayıcı, yıkayıcı yazar yorumcularla Fenerbahçe uzak ara şampiyon olur. Otomatik vites.
Otomatik vitese kim geçiriyor abi? Otomatik geçtiğini zannetmeyin. TFF var. TFF'nin tetikçi hakemleri var. Var da var. Hani Ali Baba'nın bir çiftliği var. İçinde hakemleri var. Penaltı, penaltı, gol, gol diye böyle meleyip dururlar. Bir de Abdülkadir şey ne vardı? Meler var değil mi? He? Halil Umut Meler. Şimdi bakın Fenerbahçe Galatasaray maçı olacak ya. Kesin abi o maça bu meleri atarlar. Meler bir mele bakayım. He, bir mele bakayım derler. Ama Galatasaray onları bir meletecek. Uzay takımı. Abi başlığa bakın. Peki bu takım şampiyon olursa ki bu şekilde anlatmaya çalıştığım şekilde %100 şampiyon olurlar. Bu takım şampiyon olursa bu başlıklar hangi başlık atacaklar abi o zaman? Uzay takımı o zaman herhalde ultra uzay takımı, mega uzay takımı. Hani bu koltukçularda koltuk takımları falan oluyor ya. İşte bilmem mega, ultra koltuk takımlar, ekstra böyle garip garip koltuklar yapıyorlar. Onlardan zannetmeyin, bu Fenerbahçe ile ilgili başlıklar abi. Ya böyle şampiyonluk olur mu olur ha? Bunlar futbol mutbol. Nasıl yalıp yıkıyorlar ama öyle inandırıyorlar ki milleti. Fenerbahçe rekor kuruyor, Arap İsmail rekor kuruyor. Üstüne yok ya. Tek rakibi Türk Hava Yolları diyecekler neredeyse. Ne futbol oynuyor diyor ya. Bir tanesi sabah çıkmış. Mest oluyorum diyor ya. Fener'in oynadığı futboldan mest oluyorum diyor. Şu anda diyor tartışmasız diyor. Tek Türkiye'de futbol oynayan takım. Bu başka yok. Başka yok diyor. Ulan biz diyorum ki başka maçları mı seyrediyoruz ya? Ulan nasıl futbol oynayan? Sen daha maçın kırılma anlarında o faul golü verirsen, olmayan penaltıyı verirsen, rakibi iyice sindirirsen, kartlar martlar, adamlar biliyor ki ulan diyor bu Fener'e kart mart çıkmıyor anasını satayım. Yapmayalım bir şey diyor. Bir de diyor sakat makat da kalmayalım diyor. İşte o Rize maçı, Kasımpaşa maçları. Bir şöyle bir dikkatinize bir getirin abi. Bir dikkat edin. Ne diyor abi, o adam yanından geçiyor. Kimse ne faul yapıyor. Adam hayatının çalımını atıyor. Basıyor, dönüyor, alıyor, veriyor. O kahveci İrfan hayatında öyle bir çalım atmamıştır. Beceremez zaten öyle bir çalım atmayı. Ama ne oluyor abi? Kimse müdahale bile etmiyor. Lan üfleyin bari. Üf yapın. Yapmıyorlar. Ha onu ceza sahasında yapıyorlar yalnız. Şeye yaptılar ya. Ceke. Arap İsmail'in cekesine yaptılar. Şaşırmış Kasımpaşalı oyuncu. Yanından geçerken püf, o adam gitti abi. Püf gitti. Ulan nereye gidiyorsun emmi? Öyle atılır mı kendini? Atma lan koskoca Cekesin, Cekosun, Zekosun, Kekosun. Ulan o kadar şanın var, şöhretin var Avrupa'da. Yapma, atma. Tamam kırkına gelince oluyor herhalde bunlar. Diyecek de bir şey yok abi. Neyse uzatmayalım. Uzay takımı demişler. Devamdır abi. Uzay takımı. Koltuk takımı değil ha. Uzay takımı. Bak Fener Dedin mi, dedin mi duracaksın. Beyaza bakın. Edin mi? Yani Edin Dzeko mudur, Keko mudur işte herhalde ona çağrışım yapıyorlar. Duracaksın abi, duracaksın. Bak Engin Verel de yazı patlatmış. Özlenen Fenerbahçe. Ulan özlenen Fenerbahçe'yi buldunuz mu? Ah, ah, başlığa bakın. Başlığa bakın da hizaya gel. Ne lan bu? 100 yılın Feneri. Püh gözünüz çıkmasın diyeceğim de bu kadar da abartmayın lan. 100 yılın Feneri. Vay anasını ya. 100 yılın Feneri. Peki abi 100 yılın Feneri dedikleri bu takımdan nasıl bahsedecekler? Gerçekten söylüyorum bak buna, yani diyelim ki bu takım şampiyon oldu. O zaman bunları atacaklar. Az önce dedim ya, ekstra ultra 100 yılın takımı diyecekler. Yahu 100 yılın takımı dediğiniz Galatasaray'da kötü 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 diye yerin dibine soktuğunuz bir takım değil mi? Galatasaray'da bu adamların ne fazlası var? Bana göre eksiği var. Oynadıkları futboldan biz başka maç mı seyrediyoruz? Ne demek oynadıkları futbol? Gördük ya, gördük. En son oynadıkları bir tane Spartak Tırnava mıdır, Kırnava mıdır? Orada oynadıkları futbolu gördük. Bırakın Allah aşkına ya. Bu kadar yalamayın, yıkamayın. Ya ligde oynamışlar 8 maç, 8 galibiyet. Güzel, tebrik edelim. Galatasaray da ligde oynamış 8 maç, 7 galibiyet almış. Bir beraberlik var. Aradaki puan farkı altı üstü 2. 2. Anlat bana, anlatabilirsen. Nasıl anlatacaksın? Neyi anlatacaksın kardeşim? Sizin tek farkınız var. Hakemler. Tek farkınız var. MHK. Tek farkınız var. Tetikçiler. Tek farkınız var. Yalayıcı, yıkayıcı, yorumcular. Adam çıkmış ya utanmadan sıkılmadan diyor ki Galatasaray diyor fiyasko futbol oynuyor diyor ya. Ya bunu söyleyenin var ya ağzını cart diye yırtacaksın ya. Bu adam yorumcu yazar. Bu adam abi çıkıyor bunun gibi işte zortlaklar, gortlaklar. Hiç işin başına, gelişmesine, devamına bakmıyorlar. En son nokta Muslera kırmızı kart görmeli. Muslera'ya hakem kırmızı kartı özellikle göstermedi. Beşiktaş maçında oynamasın diye. Ya tamam da hadi kartı göstermedi. O oldu bu oldu da o anda o hakem Beşiktaş maçında oynamasın diye mi göz? Abi böyle bağlantılar, böyle algıları nasıl yaparlar? Nereden bulurlar? Hangi akıl, hangi kafa, hangi anlayış bunları oralara getirir? Abi herifler cin cin. Hepsi cin cin. Şimdi yeri gelmişken söyleyelim. Bundan önceki sohbetim neydi? Erden Timur'a kızıyordum değil mi?
Ya kardeşim sen madem açıklama yapacaksan ne işin var bilmem Galatasaray düşmanı A Spor, M Spor, C Spor kanalında? Senin Galatasaray televizyonu yok mu aslanlar gibi? Var. Çık orada konuş. Oradan da istiyorlarsa yayını alan alsın. Verecek olan versin. Abi reklamını sen al. İmkanını sen al. Prestiji, havası, onu bunu sana gelsin. Erden Timur Efendi A Spor'a gidecekmiş. Orada konuşacakmış. Ya kendi kanalında konuşsana. Yasak mı var? Başkan müsaade etmiyor mu kendi kanalında konuşmaya dedim. Ve kiminle konuşacak abi? Kimlerin karşısına çıkacak? Spor müdürü dediğimiz Fenerli yalayıcılar, amigoların karşısına çıkacak. Onların sorduğu soruları tamam Erden Timur hepsine cevap verir. Sonuçta gocunacak bir şeyi yok ama ya bunu kendi televizyonunda yapsana. Adam gibi bir kadro kurarak gerçekten tarafsızlığına inandın. Üst düzeyde bir takım kişileri davet edin oraya. Versinler, sorsunlar sorularını. Sen de ver cevabını. Ne işin var senin Galatasaray'ın oynadığı futbola fiyasko diyen adamın yanında? Ne işin var senin Muslera kırmızı kart görmeli görmedi Beşiktaş maçı falan diye daha Beşiktaş maçı gelmeden o maçı bile şaibeli duruma getirecek yorumlar yapanlara, Galatasaray'a bugüne kadar her fırsatta çakan adamlarla ne işin var aynı masada dedim. Bunu sordum. Sizlerden güzel cevaplar geldi sohbetin altına. Ama yeri gelmişken bir daha hatırlatayım. Erden Timur'un işte yan yana program yapacağı adam Galatasaray'ın oynadığı futbola fiyasko diyorlar. Bize Fener'in futbolu zevk veriyor diyorlar. Bize futbolu zevk veriyor dedikleri bu Fener Galatasaray'dan sadece bir beraberlik kadar uzakta. Hepsi bu. Üstelik onların oynadığı Avrupa maçları Konfeksiyon Kupası, sıradan osuruktan teyyare maçlar, rakipler Galatasaray Türkiye'nin gururu olmuş. Onların yıllardır yapamadıklarını Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmayı başarmış. Zorluk derecesi yüksek maçlar oynamış. Üstelik Galatasaray için Manchester şöyle asar, böyle keser, şöyle yener dedikleri Manchester'ı gitmiş sahasında İngiliz futbolunun gerçekten devlerinden biri olan Manchester United'ın üstünden geçmiş. Manchester City demedim inşallah. Abi Manchester'ın üstünden geçmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani Manchester United olanlar. Merak etmeyin, City'si de gelse onun da üstünden geçer.
Şimdi Galatasaray'ın oynadığı futbol fiyasko ama yüzyılın Fener'i. Vay utanmazlar ya. Vay utan. Şimdi ne diyor? Biz neden hakemi de yenmek zorundayız? Ba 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 ba. Başlığa bakın işte ben ne diyorum arkadaşlar? Bu hakemlerle, bu yalayıcı medyayla, yani bu yalayıcı medyanın içindeki yorumcularla, bir takım tiplerle, kısaca dalyaraklarla tabii ki bunlar şampiyon olurlar. Bu TFF ile, bu MHK ile tabii ki şampiyon olurlar. Nasıl yeneceksin? Nasıl geçeceksin? Adam 8'de 8 yapmış. Fark etmez. 38'de 38 de yaparlar bunlar. Yaparlar abi. Çünkü hakemi, onu, bunu, herkesi bir güzel bağlamış. Adam abi, ya bak söyledim. Gaziantepspor, Ankaragücü, Alanya, Kasımpaşa maçları adam hakemlerle kazanmış. 8 haram puanı haneye yazmışlar. Diyor ki hakemleri de yenmek zorunda mıyız diyor. Ya böyle bir şey var mı? Senin hakemleri yenme gibi bir derdin yok ki. Zaten hakemlerle el elesin, kol kolasın. Beraber yürüyorsun lan megafon. Ne yapıyorsun? Ama bunlar taktik. Baba kazandığımız maçtan sonra da konuşalım. Öyle de yapalım, böyle de yapalım. İşte 2, 3, 5 attıkları maçlarda hakemlere talimatı vermişler. Kesinlikle ilerleyen dakikalarda galibiyetimize engel olmayacak şekilde bir iki tane kasıtlı hata yapın. Hata yapın. Biz bunları ileride kullanacağız. Nasıl kullanacaksın? Diyecekler ki Galatasaray doğranacak. Bak hakemler bizim aleyhimize de hata yapmıştı. Biz o zaman ne demiştik? Hakemlere rağmen kazandık. Hay be anasını satayım. Erden Timur şimdi bunlara, bu çakallıklara cevap verebilecek mi? He, o kanalda. Fener'in amigosu kanalda, Galatasaray düşmanı kanalda Erden Timur bunları söyleyecek. Erden Timur, takip edeceğim programını, edeceğim. Sen oralarda bakalım neler söyleyeceksin. Ya ne işin var orada? Çıksana Galatasaray televizyonuna. Ver talimatı çocuklara, yayın arabası gelsin, o gelsin, bu gelsin. 10 numara bir yayın yap. Herkes izlesin. Galatasaray televizyonunu orayı burayı duysun. Herkes duysun, herkes görsün. Sen şimdi o Galatasaray düşmanı kanalda, yalayıp yıkayıcıların kanalında o Fener'in verilmeyen kırmızı kartlarını, avantalarını, lavantalarını, penaltılarını nasıl göstereceksin? Galatasaray'ın yenen hakkını nasıl göstereceksin? O spor müdürleri, Fenerli spor müdürleri, he? Galatasaray'ın acaba zerre kadar başarılı olmasını isterler mi? Onlarda tarafsızlık olur mu?
Hey yavrum hey, hey yavrum hey. Ne diyeyim ben? Benim diyeceğim hiçbir şey yok abi. Helal olsun. Yenmek zorunda mıyız? Sistemi de yenmeliyiz. Baba baba baba. Lafa bak. Lafa bak. Megafon Ali de lafa bak. Sistemi de yenmeliyiz. Lan sistem seni götürüyor zaten. Ama tiyatro. Yenmek istediği bir sistem yok. TFF Başkanı yeni seçildiği zaman ne demişti onun için? FETÖ'cü, KETO'cu demiştim. Şimdi el ele yürüyorlar. Ulan daha önce FETÖ, KETO, ZETO, METO diyordun. Ne oldu şimdi? Abi diyecek hiçbir şey yok ya. Ama derler ya, megafon emmim ne yapsa yeridir. Megafon emmimin adamları var. Ondan sonra atarlar bu adamlarını o çiftliğin içine. Megafon Ali emmimin bir çiftliği var. He? Me me melerler. Yaparlar abi. Bunlardan her şeyi bekleyeceksiniz abi. Bakın, bakın burada ne yapıyor? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir tarafta TFF, bir tarafta MHK. Alın koruma altına. Bakın öbür tarafta bakın kim var? İsmail emmim. Götür, götür öpeyim diyor. Gel, gel, gel öpeyim de geçsin diyor. Üzerler mi seni diyor benim diyor. Emmim benim be. Gel öpeyim diyor. Bak saçlar başlar da afirli zaten. Ey yavrum. Ama Galatasaray olunca var ya, bu adam bir cebbar kesiliyor. Bir cevval kesiliyor. Oo, kaçın abi yanından. Kaçın, görmesin sizi. O fotoğrafı da buldum arkadaşlar. Bakın şimdi Galatasaray maçlarında bu görüyorsunuz değil mi? Adamın Galatasaray maçlarındaki tavırlarına bak. Muslera falan gelmişler abi oraya. Böyle dalıyorlar. Burada da gel emmim gel öpeyim diyor. Gel öpeyim de geçsin diyor. Gel gel üzer miyim ben seni diyor. O benim bir tanem. Merak etme. Maç 3-0, 5-0, 10-0 penaltı ver. Yürü. Ya rahat ol emmim diyor ya. Dualarını bekleriz diyor. Sen mübarek adamsın diyor. Bize bir de dua gönder diyor. Göndermiştir mutlaka. Ve işte ondan sonra da <laughs> gel öpeyim dedi. Öp, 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 öp abi öp, öp. Bak ondan sonra da penaltımsı. Penaltımsı oluyor ya. Ondan sonra da megafon olim oluyor. O hakemleri yenmek zorunda mıyız? Sistemi değiştireceğiz. Değiştiren mi değiştir? Ulan ne değiştireceksin? Fener, tekrar söylüyorum. Fenerbahçe anlı şanlı 100 yılın takımı, asrın takımı Fenerbahçe. Bu hakemlerle, bu düzenle, bu sistemle, bu yalayıcı, yıkayıcı yazar ve yorumcularla zaten şampiyon olur. Alemmim uğraşma hiç. Hiç uğraşma ya. Hiç uğraşma, boş ver ya. El alem ne derse desin. Sen keyfine bak kardeş. Keyfine bak. He? Keyfine bak. Bak ne güzellikler var burada değil mi? Bak Dzeko emmim kazanıyor, penaltıyı kazandırıyor.
Yer yerinden oynuyor. Dzeko emmim zaten aslan kaplan. Yürü be koçum, yürü be koçum. Kim geçer seni? Bak, bakın İsmail emmim gelmiş geçmiş tüm zamanların, tüm zamanların bakın burada abartma abartma yok. Tek yegane teknik direktörüdür. Okan Hoca fırsat buldukça gidecek, elini öpecek, bundan ders alacak. Ver abi elini öpeyim diyecek. Peki sorarlar adama, madem böyleydi de geçen sene niye kovdunuz bu adamı? Emmi he, niye kovdunuz? Yakında teneke bağlayıp götüne gönderirler abi, hiç merak etmeyin. Yazın bir kenara. Yazın bir kenara. Ama koruyucuları var tabii. Koruyucuları var. O koruyucular bak biraz önce ne diyordu? Uzat abi öpeyim yanağını diyor. Uzat, uzat öpeyim öfleyeyim de geçsin diyor. Ondan sonra da penaltıyı veriyor abi. Ah ben ne diyeyim, bunlar zamanında bu organize işleri yaptılar. Beceremediler. Zorlu tezgahları, o tezgah bu tezgah. Sonra abi aşama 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 buralara kadar geldiler. Helal olsun. İşi iyi biliyorlar. Malı iyi götürüyorlar. O yüzden arkadaşlar hiç legalugaya gerek yok. Uzatmaya, öyle böyle demeye gerek yok. Ben size söyleyeyim. Bunlar var ya, bunlar abi bu sene bakın bu işi, bu dalga dümen işlerini, onu bunu öğrendiler. Galatasaray bunlarla baş edemez. Edemez abi. Ya düşünebiliyor musunuz? Şu ekşi midir, tatlı mıdır? Adamın Galatasaraylılıymış. Ben adamın Galatasaraylı olduğunu rüyamda görsem inanmam. Ve kendilerinden şu federasyon başkanı Limak Nihat bunların kendilerinden. Orada bilmem yardımcı servetler, bilmem neler, hepsi bunların tezgah, dümen, işte ceza kurulu, tahkim kurulu, orası burası hepsi ellerinde. Hala diyorlar ki bilmem kim Galatasaraylı, yok içeride bilmem kim var. Ulan yürüyün gidin ya. İnsafınız kurusun lan. Bu kadar da olmayın yani. Bu kadar da olmayın. Neyse arkadaşlar, bu sohbetin konusu şeydi. İşte dediğim gibi yani Fenerbahçe bu hakemlerle, bu düzenle, bu sistemle, ne bileyim bu tetikçilerle, bu MHK'yle, bu TFF'yle, bu yalayıcı, yıkayıcı yorumcularla uzak ara şampiyon olur abi. Olur yani. Başka bir şey konuşmayalım. Türkiye'de futbol. Ya bırakın Türk futbolunu. Türk futbolu zaten ölmüş de ağlayanı yok. Kim? Yönetenlere bakın. Yapanlara bakın. El ele vermişler. Oturmuşuz günlerdir şimdi. Vay efendim işte 32 bilmem ne 2032 diyor Avrupa Şampiyonası finallerini bize verdiler. Hadi ya. İtalya'nın eteğine tutunduk aldık işte. Ne bugüne kadar niye vermediler? Ondan sonra o servet yardımcı mıdır, mardımcı mıdır? Çıkmış ahkam kesiyorlar. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Abi Türkiye her türlü organizasyonu yapar da işte bunlar gibilere rağmen yapıyoruz bir de.
Türk futbolunu yönettiklerini zannediyorlar. Türk futbolunun işler acısı hali. Bu sene abi neresinden bakarsanız bakın tek odaklandıkları nokta Fenerbahçe'yi nasıl şampiyon yapacağız? Yazık. Bunu şimdi yapıp Galatasaray o kadar para harcamış. Diğerleri, diğerleri. Hadi diğerlerine geçin. Şimdi lig 18 takıma, iki takıma kaldı. Diğer 18 takım göreceksiniz. Diğer 18 takım işte Rize'yi gördünüz, Kasımpaşa'yı gördünüz. Onlar hepsi bunlara artık gel abi istediğin kadar at. İstediğin taraftan al, istediğin yerden al diyecekler. Abi bunlara karşı direnecek bir tane takım var. Bak bu 18 takım diyorum ya, bunlara karşı hiç direnmez. Sadece bir Adana Demirspor var. Adana Demirspor belki direnir. Onun dışındakiler Galatasaray tabii ki Galatasaray üstünden geçecek de zaten bunların. Bunlar Halil Umut Meler'le bilmem neyle falan tabii ne kadar Galatasaray'a puşluk yaparlar orasını bilemiyorum. Ama sonuç itibariyle bunlar Adana Demirspor dışında Trabzonspor dahil hepsini elense çekerler abi. O Trabzonspor'a hiç güvenmeyin ha. En büyük Fener destekçisi onlardır. Şakşakçısı onlardır. Neyse. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Sohbetimin ana konusunu anladınız. Tekrarlamaya gerek yok. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayın değerli kardeşlerimiz. Üçkağıtçılık, puşluk, dalga dümen, lagaluga almış başını gidiyor. Almış başını gidiyor. Ey yavrum ey. Görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.